Evet arkadaşlar, bugün rank kasacağız PUBG'de biraz. Bir tur Erangel girdikten sonra biraz arena girip çıkacağız arkadaşlar. O yüzden biraz oyunun açılmasını bekliyoruz. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen, o kadar video paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi açılıyor. Evet arkadaşlar, açıldı, açılacak. Uzun zamandır girmediğim için. Arkadaşlar, şimdi buraları hızlıca geçiyoruz. Direkt maça başlayacağız. O zamana kadar bakalım bir arkadaş oyunda mı? Evet arkadaşlar, uzun zamandır girmiyorum. O yüzden böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar, hiç kimse oyunda değil. Direkt Erangel olarak başlıyoruz. Arkadaşlar, girdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, galiba tek girdik. Çünkü ben genellikle tek giriyorum ama güncelleme geldiği için çift o. Yani biz 4 kişi olabiliriz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 4 kişi.
I got 5 eliminations just now.
Evet arkadaşlar.
Awesome.
Arkadaşlar, bir numaramız Kiler G1'de, 2 numaramız Kara Diyar 73, 1 numara Kiler G1 0'mış arkadaşlar, ne söyledim. 3 numara Rış 21 arkadaşlar, diğerlerini okumuyorum. Zaman 4 numara da benim Lyrox. Evet arkadaşlar, bizim Max mini oyun girişim. Evet arkadaşlar, buraya atlayacağız. İnşallah yetişiriz.
Yok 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 arkadaşlar, beni takip etsinler. Arkadaşlar takip etmiyorlar, umurumda değil. Arkadaşlar atlıyoruz Penguen GT'ye. Arkadaşlar yine diyorum oyun başında gibi. Ne olur kanala abone olup like atmayı unutmayınız. O kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Kanalımı büyütünce canlı yayın da açacağım. O yüzden ne olur abone olun. Silah aldık. Evet arkadaşlar, oyun görmüyor. Adam oyun görmüyorum arkadaşlar. Onu söyledim. Adam yok da. Adam. Evet arkadaşlar, burada da vardı sanki. Arkadaşlar adam buraya doğru girdi, gördünüz mü? Gördüyseniz yorum atın. Arkadaşlar adam. Evet arkadaşlar, mermim bitti. Arkadaşlar önde de adam var. Evet arkadaşlar, bayıldım, sıkıştırdılar. Burada da adam var. Burada da var arkadaşlar. Arkadaşlar sıkıştırdılar, yapacağım bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi nereye gideceğiz? Nereye gidelim arkadaşlar? Yorumlara yazın. Arkadaşlar buraya atlayayım. Evet arkadaşlar. Yine atladık. Arkadaşlar kilim geldi. İki kilim varmış. Arkadaşlar yine etkinliğe gelmişim. Ölsem arkadaşlar hakkınızı helal edin. Evet arkadaşlar, indik. Şimdi silah sesleri geliyordu.
Arkadaşlar adam göremiyorum ben. Adam göremiyorum. Eğer arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız yorumlara ID'nizi bırakın. Her yorum yaptığınızda sizi beğeneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk geldiğim yer galiba bu, evet. Arkadaşlar adam. Arkadaşlar. Arkadaşlar bıçakladık.
Awesome. Help. Thanks.
Ve arkadaşlar bizim iki numara öldü. Canım bir kit basmam gerekiyor diyeceğim de kitim varmış. Basıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi silah sesleri geliyor adam. Adam koştu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orada. O beni nasıl gördü? Aha arkadaşlar, bomba geldi. Arkadaşlar şimdi buradan oraya geçsek acaba? Adam bizi vurur mu? Arkadaşlar bir tehlike atacağım. Bak kendim diyorum ölürsem. Tehlike attım arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyorum. Tehlike atıyorum. Oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar olmadık yerde adamlar atlıyor. Evet arkadaşlar, burada adamlar var. Bir arkadaşlar adam. Arkadaşlar kendi tehlike attım adam. Arkadaşlar öldüm ya. Arkadaşlar öyle bekleyeceğim, eğer çağırırlarsa artık devam edeceğiz. Çağırmazlarsa veda edeceğiz arkadaşlar videoya. Evet arkadaşlar, bunların çağıracağı yok. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları her yorum atana beğeni atacağım. Görüşmek dileğiyle.